Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün em, sulu makarna nasıl yapılır onu yapacağız. İlk önce burada tavuk ve em, et sulu makarnamız. Bunu yapacağız. Şimdilik ilk önce buna kaç su koyacağız? Yani kaç su koyacağız? İki, iki tane su bardağı koyacağız arkadaşlar bunun içine.
Su bardağı.
Su yüzden annem yardımcı oluyor. Işık açtı. Bu bir arkadaşlar. Birinci yani. İkinciyi de getiriyor annem. Bu da ikinci arkadaşlar. Şimdi paketini annem açmalı çünkü ben açamıyorum. Aç bakalım anneciğim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar açtı annem. Bakın. Ama önünden açmamışsın. Heh. Bakın arkadaşlar ne güzel. Bu da kırıkları. Hemencik koyuyoruz böyle. Bu da bu acı, bunu bilmiyorum. Bah baharat.
Baharat.
Hı, bu da beyaz baharatlarıymış.
Baharatlar.
Annem kesiyor.
Bana göster.
Arkadaşlar şu anda baharatını koyuyoruz. Bakın. Bembeyaz. Anneciğim sen beni çeksen. Arkadaşlar ben buyum. Şimdi bunu da koyalım. Elimi neden boya neden boyadım? Çünkü kısa video çektim biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi demliği açalım. Küçük hali. Şimdi kısılsın, ben çatal alayım. Arkadaşlar bu büyük çatalla karıştıracağız. Bunu da yiyeceğim. Hemencik koyayım masaya. Arkadaşlar bakın. Şimdilik karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Şu anda güzel oluyor. Pişsin. Arkadaşlar bu pişene kadar e, unuttum bile, neyse.
Videoyu durdur.
Durdurayım mı pişene kadar?
Yani piştikten sonra birazdan son halini gösteririz.
Tamam arkadaşlar, bu pişsin. Ben de göstereceğim pişmiş halini. Haydi bay bay. Hem arkadaşlar nasıl yapılacağını söyleyeyim. Bu, bu yumuşayınca pişmiş oluyor yani. Pişmiş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay arkadaşlar. Ve arkadaşlar, arkadaşlar bugün bu son hali. Bakın gördünüz mü? Duman çıkıyor böyle. Böyle çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sence güzel olmuş mu arkadaşlar? Hem de like ve abone at şey olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok güzel. Arkadaşlar bakın size ne yapacağım. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.